Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosuna merhabalar. Hemen yeni bir harita açalım. Yani yeni bir haritayla başlamak istiyorum da. Yeni bir haritayı şöyle açalım arkadaşlar. Survivor normal. Bonus direkt başladım. Hemen şöyle başlıyoruz. Bir yandan da bekleyelim. Zınk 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 bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam bam bam. Hemen şöyle gameplay, hadi başla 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 başla. Başla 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 başla. Başla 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 başla. Ah, korktum lan. Ha. Hemen başlayalım. İlk odunumuz ve karlı bir yerdeyiz. Karada gidelim hemen ya, gidelim. Yapacak bir şey olmaz yani, gidelim. Odunlarımızı toplayalım. Şöyle şöyle hemen topladık arkadaşlar. Şöyle tamam. İki odunumuz var. Daha güçlü olsun. Şöyle aldık. Aldık. Bu son mu? O kadar da almayayım. Ağaç düşünün yere. Hemen şöyle gidelim. Köy mü? O köy mü ama çatıya benzettim de. Aynen öyle. Köy. İnşallah demirci vardır. Varsa oradaki bütün her şeyi alırız. Oradan da direkt madene ineriz. Oradan da gelişiriz. Yani yağmalanmamışsa yok. Hiç yağmalanmamış. Demirci yok herhalde ya. O denizli bir ülke herhalde. Bu nasıl bir köy lan? Çok garip bir köy. Golemi hemen alalım. Buradan. Biliyoruz üstünde hiçbir şey yok. Var mı lan? Hiçbir şey yok. Ay pardon. Pardon. Pardon, kapıyı açacaktım. Buraya da hiçbir şey yok. Bu köyde demirci yok tamam. Bana mı geliyor? Abi ne yaptım ben ya? Allah'ım ben ne yaptım? Ya, lütfen bir şey yapmadım. Girmiş o. Hepsini aldık. Ben ne yaptım ya? Boş boş konuşuyor bu bana.
Tamam. Şöyle hepsini alalım. Buradan demirlerimizi alalım. Madene çok inmeyiz zaten. Hemen baltamızı yaptık. Buradayım. Çok zeki. Gol. Hadi savaş. Oğlum bak buradayım. Gitme oraya. Bak burada. Tam buradan keselim. Hemen alalım bunları. Tamam. Baltam kırılacak. Tamam. Yeah boy. Let's go. Kaç? 5. Hemen yapalım. Hemen değil lan. İlk önce bu. Ama almayacağım. Yerim yok. Herhalde sandık da yok köyde. Ne garip köy ya. Sandık yok köyde. Ve herhalde bir sandık buldum. Aynen öyle, sandık var. Ya tamam, ekmek ihtiyacım gitti, bir şey olmaz. Ya patatesleri de alalım. Patates o. Patates o. Hemen gitmediğimiz evlere gidelim. Nerelere gitmedik? Şuraya gitmedik. Parkurcu. Alakası yok. Hemen şöyle aldık. Ya abi ne kadar çok gıcık. Hiç yok bu evlerde bu arada. Bulursanız hiçbir şey gelmeyin bu evlere. Böyle. Bak şöyle. Hiçbir şey yok abi. İki yanlı kapılar var ya. Onlara gelmeyin. Hiçbir şeyleri yok. Tamam, tavuk yok. Hiçbir şey yok ya. Yağmalayacak bir yer yok. Ya burada bile bir şeyler yok yani. O kadar anlatayım. Bu köye gelmeyin arkadaşlar. Çok fakir bir köy. Yani hiçbir şey çıkmıyor. Çok kötüsünüz. Yani hiçbir şey. Ve insan. Çok güzel. Bayağı iyi. Ya abi dalga mı geçiyorsunuz siz benimle ya? Tamam ben gidiyorum. Ama ilk önce ne yapacağımızı biliyoruz. Bir. Ya. Tamam. Ya hızlı yürüyor. Golem mi lan? Köylü. Gidelim o zaman arkadaşlar. Şöyle buradan gidiyorum. Ya neden maden değil buraya? Çıktık. Bir tane maden bulursam direkt madene gireceğim. Ve burada bir tane daha köy var.
Buraya geleceğim. Köyün devamı nerede bu arada? Kar köyü. Halk. Kralımız geldi. Köy altı nerede? Oh, evet. Korkutucu bura. Onları alalım. Sen de gel abi. Gidelim. Bir şey yapamam. Gidiyorum. Tamam, gidiyorum. Oh, hemen iniyorum ben buraya. Demir kazma da yaptık. Let's go. Ölmeyeyim. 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 Kaşınıyorum ben. Öleceğim. Ölür müyüm? Yok. Ölmem. Yes. Demir. Çok iyi. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Işığım yok ya. Bir şey varsa da gözükmüyor ki, ben çıkacağım. Aa. Çubuğum var. Kömürüm yok. Kömür bulalım hemen o zaman. Bir şey olmaz yani. Kömür bulalım. Şöyle güzel bir kömür lazım. Şuradan basit bir yol açtım. Demir yok ya. Ay, kömür yok. Çıkıyorum o zaman ben. Evet, yetmiyor. Nasıl çıkacağım? Tabii ki böyle. Dün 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 dün. Kazmam! Tamam. Kazmam var. Şöyle. Yetti lan. Sadece ölmeyeyim, düşmeyeyim falan filan. O lazım şu an bana. Çıktım şuraya.
Şurada çıkalım hemen, oradaki demirleri de alırız. Ki bir lapis de bulabilseydim ya. Arkadaşlar, bu videoda Nether'a gider miyim onu bilmem vallahi. Öyle hemen gidemem. Onu bilin yani. Hemen şöyle çıkalım buradan. Kapkaranlık, bir şey gözükmüyor ya. Allah'ıma şükür çıktım. Çıktım. Ha, tamam. Tamam. Ben burada öleceğim. Ay. Çok güzelsin. Her şey, her boşluk yerleri böyle maden sanıyor. Düşmeyeceğim. Ya. Abi ben nasıl zombilerden kaçacağım şimdi? Oh. Bura ölüm kaynağı. Yarık bulabilsem bir de canım artsa çok iyi olacak. Yarıklarda elmas, altın, demir çok oluyor ya, o yüzden. Tamam arkadaşlar. Yapacak. Arkadaşlar, ekmeğimizi yiyelim hemen. Şöyle yedik, yeter. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın.